Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar Minecraft Survival oynuyoruz. Minecraft Survival'da arkadaşlar yeni bir arkadaş mı geldi acaba diyenler olabilir belki, takip edenler. Bu benim ikinci hesabım. Daha doğrusu şu anki karşımdaki benim ana hesabım. İki telefon var yani şu an elimde. Bir de ikinci hesabım var bende. Bununla arkadaşlar uzaktan çekim kayıt alacağım. Diğeriyle de işte yapıyı yapacağım. Sonucu güzel bir şey olmasını istiyorum. Bu arada arkadaşlar texture pack'im de bu şekilde, suyu da göstereyim. Su da çok güzel oluyor zaten. Suyu için indirdim sırf. Bakın arkadaşlar suyun altına girdik mi? Giremedik. Bakın cam gibi. Belli bir derinliğe daldınız mı tabii ki de kararıyor da. Normalde cam gibi. Ben bir eve gideyim. Ve arkadaşlar diyeceğim birkaç bir şey daha var. Bir dakika önce bir eve gireyim. Çok güzel durmuyor mu ya ev bu şekilde? Bayağı güzel. Bayağı güzel. Şimdi dur, diğer karakterim neydi, diğer yatak, onu da bir koyayım. Müsaade eder. Her neyse <coughs> diyeceğim bazı şeyler var arkadaşlar. Tamam. Sen az şöyle git aynen. Orada güvenli olur. Burası ne arkadaşlar? Burayı niye yaptın diye soranlar olursa arkadaşlar, biz canlı yayında Nimo TV'de her gün canlı yayındayım bu arada saat 4.30'da. Absürt nedenler olmasa yani canlı yayında oluyorum her zaman. Gittik arkadaşlar, o spawn bölgemizin orada dağlar var ya, oradan ladin almaya gittik. Orada ladin yokmuş, daha ileri tarafta varmış. Her neyse o tarafa doğru gittik. Giderken arkadaşlar bir tane köy bulduk. Yani bir tane köyümüz var. O köye çok yakın bir şekilde de yağmalanmış köy, zombilerin köyü var. Ve koyu meşe ormanı da var. Yani bayağı güzel bir yerde. Üçlü kombinasyon. Oraya bir köylü farmı gider. Ondan sonra ne bileyim başka neler gider işte. Bu bölümden peki ne yapacağız arkadaşlar? Şuraya, nereydi oraya?
Tam şuraya arkadaşlar bir tane tarla. Böyle sudan şey geliyormuş gibi de sunucuyla bağlantım kesildi ya. Evet arkadaşlar geldim. O hatayı almamın tek nedeni sunucuyu normalde benim ana hesabımda açtığım için ana hesabıma da dokunamadığım için şu an bu diğer hesapla oynadığım için o hesapta telefon kapandı. Telefon kapanınca da yani kendini uykuya alınca telefon sunucudan attı. Düzelttim geldim, tamam. Şu an okey olması lazım. Her neyse biz devam edelim. Ya lag da var sunucularda ya Rabbim. Her neyse arkadaşlar buraya çok güzel bir planım var. Şu derenin buradan arkadaşlar şey gelecek. Bir tane böyle su kanalı olur yani böyle çayların, derelerin kenarına yapılır. Oradan böyle tarlanın içine doğru su girer. Onun gibi bir şey yapacağım ve çok güzel de bir yel değirmeni yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Ama önce bir tarlayı falan yapmam lazım. Onun için önce ağaçları kesmem lazım falan filan derken orayı hızlandır. Ağaçları keseyim arkadaşlar. Ağaçları keserken hızlandırmalı bir şekilde izlemezsiniz büyük ihtimal. Uzaktan çekim yapacağım. Tarlayı bu arada. Onun için iki hesapla giriş yaptım. Ben ağaçları keseyim arkadaşlar, gelirim. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi kardeşimi çağırdım. Biraz buradaki odunlar şey yaptık. Kırdık. Yani huş ağaçlarını kırdık. Şurada sanırım bir tanesinin şeyini mi kırmadık ya da yeni mi kırdık hatırlamıyorum. Ve burayı arkadaşlar şu şekilde yaptım. Dur şuraya çıkıp göstereyim hemen. Kır burayı. Bakın arkadaşlar aynı burası bir tepeymiş. Toprak kayıyormuş ve böyle çıkılıyor ama yaratıklar çıkıyor mu ki ya? İnşallah çıkamıyordur. Bilemedim şimdi. Toprak kayıyormuş arkadaşlar ve o toprağı tutuyormuş gibi bu duvarlar. Onun üstünden de girmelerini engellemek için yaptım arkadaşlar. Ve burası bir tarla olacak ve şurada bir yel değirmeni yapmayı düşünüyorum güzel bir. Umarım yapabiliriz. Yel değirmenini uzaktan çekimde yapacağım. Malzemelerini falan alacağım arkadaşlar. Uzaktan çekimde. Bir de şunu göstereyim. Nerede o? Ha. Burada bir tane arkadaşlar full set. Sadece bacaklığım yok aynen. Sadece ayakkabısı yok. Full set bir zombi var neredeyse. Bunu da arkadaşlar köylü bulmuştuk ya. Köylüleri zombi köylüye çevirmek için kullanırız büyük ihtimalle biz.
Onun için onu da sakladık. O dursun. Buraya bir güzel tarla yapacağız. Aklımdaki plan da şu arkadaşlar. Hiçbir yerde gördünüz mü bilmiyorum ama şey olur ya, mesela buradan bir kanal açarlar ve kanal böyle tarlanın içine girer. O tarlayı sular ya. Ben de öyle bir şey yapacağım. Böyle nasıl söyleyeyim ismi? Nedir ismi? İsmini unuttum. Merdivenlerle yapacağım arkadaşlar böyle. Kanal olarak yapacağım. Böyle dümdüz gidecek. Güzel olur diye düşünüyorum ama bakalım ne olacak son durum. Biz arkadaşlar şey yapmaya geçtik mi, malzemeleri falan önce bir toparlayalım. Toparlayayım da doğrusu ben yapacağım tek başıma.
Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you
Geçtik mi ben zaten hızlandırılmış bir şekilde görürsünüz.
and me. Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me. I'm so caught in this, we're so lost deep in it, can't stop. I'm forever the one you call. Let's free fall. I'm so caught in this, we're so lost deep in it, can't stop. I'm forever the one you call. Let's free fall. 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 I'm so caught in this, we're so lost deep in it, can't stop. I'm forever the one you call. Let's free fall. Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me. Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me. I'm so caught in this, we're so lost deep in it, can't stop. I'm forever the one you call. Let's free fall. I'm so caught in this, we're so lost deep in it, Can't stop. I'm forever the one you call. Let's 3, 4. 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 I'm so caught in this, we're so lost deep in it, can't stop. I'm forever the one you call. Let's 3, 4. Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me. Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me. I'm so caught in this, we're so lost deep in it, can't stop. I'm forever the one you call. Let's 3, 4. I'm so caught in this, we're so lost deep in it, can't stop. I'm forever the one you call. Let's 3, 4. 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 I'm so caught in this, we're so lost deep in it, can't stop. I'm forever the one you call. Let's 3, 4. Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me. Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me. I'm so caught in this, we're so Lost deep in it, can't stop. I'm forever the one you call. Let's free fall. I'm so caught in this, we're so lost deep in it, can't stop. I'm forever the one you call. Let's free fall. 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 I'm so caught in this, we're so lost deep in it, can't stop. I'm forever the one you call. Let's free fall.
Evet arkadaşlar, hızlandırmalı bir şekilde izlediniz siz zaten değirmenle tarlayı, değirmenin yapımını. Değirmen bu şekilde bir değirmen. Dur, yukarı kaldıramıyorum. Heh. Bu şekilde bir değirmen oldu. Çatısı da var. Çatı şöyle aşağıda pek gözükmüyor ama ana şurada yarım blok kalmış. Şunu neyse video dışı hallederim. Sonra tarlayı yaptım arkadaşlar böyle. Ve arkadaşlar hızlandırılmış bir şekilde kayıt alırken, neyse bozulmadı. Hızlandırılmış bir şekilde kayıt alırken geldi Phantom öldürdü. Orayı koyarım büyük ihtimalle. Şunun altında da arkadaşlar mağara gibi bir yer var sanırım. Yani var. Oraya ışık koydum. Altından ışık böyle çıkıyor. Güzel oldu. Her yere yapar mıyım belli olmaz. Şu ışığın altına yapacağım onu, suyun altına. Burada şu mantığı kullandım arkadaşlar. Bilen arkadaşlar ya bozdum mu bir yeri yok. Var mıdır bilmem ama böyle çay, nehir, dere kenarlarına böyle yapılır arkadaşlar. Böyle bir kanal yardımıyla böyle su alınır, taşınır, tarla sulanır. Ben de onun gibi yapmak istedim hazır tarla varken. Tarlayı başka yere de yapabilirdim ama böyle doğal bir nehir varken yanına yapmak istedim. Tabii birkaç eksiği var, onları göstereceğim, anlatacağım.
Bir de arkadaşlar şurada tuttuğumuz full set zombiye ben eline item vermeyi unuttum. İsim etiketimiz yoktu. İtem vermemiz gerekiyordu. Ben onu vermeyi unuttum. Onu vermeyi unuttuğum için de diğer yatağım bunda mı? Bir uyuyalım. Vermeyi unuttuğum için arkadaşlar silinmiş ama önemli değil. Biz yine her halükarda buluruz. Bunun içini daha yapmadım arkadaşlar. Ben bunun içini canlı yayınlarda veya video dışı yaparım. <clears throat> Bir de şuradan arkadaşlar iskeletler, zombiler, hayvanlar içine düşebiliyor. Bak mesela tavuk düşmüş. Buraları ben bir tık daha yükselteceğim. Yani daha güzel olur. Şurayı da bir güzelleştirmeyi düşünüyorum. Ama yani onun dışında aynen bakın buralar falan biraz elden geçmesi gereken yerler var arkadaşlar. Oraları düzelttim mi daha güzel olacak. Bunu full otomatik yapabilirdim. Böyle köylüyle falan yapılanı var, altına hunil vagon döşüyorsun. Köylü toplayamıyor, alıyorsun ama ben bunu full otomatik yapmayacağım arkadaşlar. Sadece bu böyle gösteriş olacak. Full otomatiğini ben sera olarak yapacağım. Yani hatta videosunu çekmiştim ben onun full otomatik sera ve tarla farmı diye arkadaşlar. Giderek onu da izleyebilirsiniz. İlk videolarımdan hatta biriydi. İkinci veya üçüncü videom olması lazım. Şu an elimdeki buğday tohumlarıyla arkadaşlar bu kadar yapabildim tarlaya ama dediğim gibi canlı yayında veya video dışında her neyse arkadaşlar <clears throat> bir şey oldu. <clears throat> Boğazıma gıcık girdi lan. <clears throat> Her neyse geri geldim. Dediğim gibi arkadaşlar canlı yayınlarda ben bu tarlayı büyütürüm. Bakın koyun falan hep girmiş. Onları düzeltmeyi yaparım. Bunun merdivenlerini yaparım. Çatı niye böyle gıcık gözüküyor ya gözüme? De diğer yönde de güzel oldu bence. Sevdim. Şuradan giriş olur. Oradan da tarlaya sadece şu şekilde girebileceğiz arkadaşlar. Şu an şurayı kullanıyorum ama şu an orayı kullanıyorum ama buradan şuradan giriş olacak arkadaşlar. Böyle bir merdivenle aşağıya doğru gömülecek, inecek. Buradan gireceğiz. Tarlayı öyle sökeceğiz. Yani öyle dallama gibi her yerden girmeyeceğiz. Bir de arkadaşlar anlamadığım bir şekilde bakın normalde bu kadar şey boğulmuş spanlanmıyordu. İki kişi girdiğim için, serverda iki kişi olduğu için bu kadar spanlandı bilmiyorum. Şöyle göstereyim. Diğer karakterdeydi.
Bakın arkadaşlar 3 başlı mızrak düşürdüm. Bakın yine var. Yani ne kadar öldürdüğümü siz düşünün. Başka göstereceğim bir şey var mı? Dediğim gibi bir de hızlı çekim alırken arkadaşlar fantomu öldüm. Ondan sonra buralarda iyice büyümüş. Onlar sonra bir hasat ederim. Sonra düzeltmeleri canlı yayında yaparım arkadaşlar büyük ihtimal. Canlı yayınlarımız her gün Nono Live üzerinde saat 4.30'da başlıyor. Bakın buraları falan normal doğal görünüm vereceğim ama şu an alelacele yaptığımız için. Her neyse canlı yayınlarımız dediğim gibi arkadaşlar Nimo TV üzerinden oluyor. Her gün saat 4.30'da canlı yayında oluyoruz. Brawl Stars oynuyoruz. Saklambaç oynuyoruz beraber. Beraber kupa kasıyoruz. Ondan sonra Minecraft oynuyoruz. Kafa Topu 2 oynuyoruz. Yani eğlenceli içerikleri sunmaya çalışıyorum olabildiğince size. Her neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz kanalıma abone ol. Videoyu beğenip ve kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay. Şurada hareket var mıydı? Hava sallıyor ya. Neyse güzel o şey hareketini koymamışım. Onu da koyarım sonra. Görüşürüz.